Arkadaşlar bugün xtreme motorbıkes oynayacağız. Onun adını da görüyorsunuz zaten. Ee, bu ikinci bölümü. İkincisini çektim yani. Onun ikincisi çıkmadı ki. İkinci bölümü yani bu. İkincisini çektim ben. İkincisini çektim derken ikinci bölüm. Neyse. Şunları bir söyleyeyim. Arkadaşlar video kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bildirimleri açın. Hadi videomuza geçelim. Burada bir atlayış yapabilirim, değil mi? Yaparız biz. Yok, yapamayız. O kadar hızlı gidemedik ya. Evet. Fotoğraf çektik ve top speed. O kadar geldi ki. Hop hop hop. Ee, şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim arkadaşlar. Evet gidiyoruz. Evet arkadaşlar böyle gidiyoruz. Tamam atladık. Evet böyle gidiyoruz. Tamam şöyle gidelim. Böyle gidelim. Böyle gidelim. Tamam böyle de gidiyoruz. Tamam çok güzel gidiyoruz. Buradan bir atlayış yapabilirim değil mi? Yaparız, para da aldık. Tamam. Tamam böyle yapıyoruz. Ee, şöyle dönüş yapalım ya. Evet yaptık. Ya. Yaparız biz dönüş. Kaçi. Hop. Şöyle hemen hızlı basalım. Sesi kapattım. Diğer kaydı yapacaktım. Onda öyle bir ses gelmiş ki. O yüzden onu yapamadık. Neyse. Onu boş verin. Ben bir atlayış yapabilir miyiz? Hadi. Piu. Evet abim işte böyle yapacaksın. Atlayışını böyle yapacaksın ki düşmeyesin. Yani ama biz düştük abi. Hep bu geri kötü kötü araba yüzünden ya. Araba karşımıza geçiyor bip bip. Bir dursa arabada. Evet hemen gidelim arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Tamam polis var orada. Polise yakalanmayalım. Allah düştüm ya. Keşke düşmeseydik. Tamam. Basıyorum.
Bastık. Tamam basıyorum. Bastım bastım bastım. Ya yaldır şıldır yaldır. Yaldır şıldır yaldır. Ne yapıyorum ya ben? Taksi geçiyor. Ağır çekim mod daha iyi. Ağır çekim modu seversek daha ağır çekimli olurum ve ağır çekim prosu olurum. Hemen ağır çekime tıklayalım. <clears throat> Ağır çekim süper abi ya bu oyunda. Ağır çekimle gidiyoruz. Ağır çekimle dönüyoruz. Ağır çekimle dönmedik. elli dokuz, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Alt... Oğlum o kadar hızlı ki göremiyorum, sayamıyorum. Evet tamam yüz oldu artık. yüz. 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 Oo. Abi orada su de evet dere var orada. Dereye düşmeyelim biz. Yalnız yanımda biri var. Arkada. Onu oyunda şey olarak ekledim, gamer olarak. Oğlum şurada atlayış yapsaydık süper olurdu ama düşmeseydik de daha güzel olurdu. Ama nasıl yapacağını biz göstereceğim. Buraya geleceksiniz abi. Buradan elli ya da bu kadar az basacaksınız. Hop lüp. Direkt düşmeden buraya geçtiniz abi. Duvara çarpabiliyorsunuz ya, öylece düşüyorsunuz. Ama o değil, bakın burada biraz hızlanın. Çünkü burası ayı, yani ayı demiyorum ama tamam. Oğlum ne diyorum ya. Neyse boş ver. Orası çok büyük. Orası büyük olduğu için oradan geçilmiyor. Oradan geçmemiz için buradan atlayacaksınız. Birazcık buraya gideceksiniz. Gideceksiniz. Ama çok değil. Çünkü düşmeyin. Bakın ben çok gitmedim. Biraz çok gittim ama. İşte geçtik. Ve artık çatıya doğru geldik. Ben bu çatıya çıkmak isterdim ve çıktım şu anda. Sonunda çıktım ve hayalim bu çatıya çıkmaktı. Çünkü buranın çık giriş yerini bulamıyordum ama buldum artık. Neyse. Şöyle. Hop hop hop. Hayır. Yalnız o xtreme motorbıkes video TikTok shortslarını çeken ben değilim. O ne? Başka bir şey. Işıklı bir şey ama ne olduğunu bilmediğimiz bir şey geldi gitti. Kaydın kaçıncısındayız? Arkadaşlar görüşürüz.